Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdogan, İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün e, Noel Bayramı, bugün ayın yirmi dördü, Aralık ayındayız, iki bin yirmi bir yılındayız. E, bu akşam e, Hristiyanlar için en büyük bayramlardan bir bayramı Noel Bayram, e, e, bir de Ostern var biliyorsunuz. E, bu iki bayram çok büyük e, Avrupa'da, Hristiyanlarda. Arkadaşlar bu akşam e, tabii herkes e, Noel bayramını e, aile arasında kutlayacaklar. E, bilhassa ilk günü aile arasında kutlanıyor. İkinci günü de e, koluya, komşuya, e, kim artık davet ettiyse e, oraya e, gidiliyor. E, yarın öbür gün burada dükkanlar kapalı. Ben şimdi Migros'un önüne park ettim. Bakın e, kendim de e, biraz bir şeyler aldım. Eksik e, kalmış, alınmamış, yani bitmiş evde. Onları da aldım. Bugün öğlenden sonra dükkanlar dörde kadar açık. Ondan sonra kapalı, iki gün kapalı, yarın öbür gün kapalı arkadaşlar. Onun için insanlar biraz telaşlı. Bayram yüzünden biraz telaş var. Yalnız yarın sabah bomba patlamış gibi bir sessizlik olacak. Her sene aynı bu. yirmi dördüne, yirmi dördünde biraz daha insanlar telaş yapıyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim, yarın gün hiçbir şey yokmuş gibi bir sessizlik geliyor. Şimdi bugün, bugün öğlenden sonra e, insanlar yavaş yavaş evlerine çekilir. Çam ağacı süslenir. Çam ağacı e, bugün süslenir. Bazıları da dün süslemiş olabilir. Ama genelde yirmi dördünü öğlenden sonra e, süslenir. E, altı, cam ağacının altına hediyeler konur. Bu akşam e, beraber güzelce yemek yenir. E, Noel e, müzikleri dinlerler. Bazıları kendileri söyler, bazıları müzik dinler, bazıları müzik dinlemez. Hemen direkt birbirine hediye vermeye başlarlar. Bazıları mum yakar, e, muma bakarlar. E, çeşit türlü kutlamalar var işte. E, efendime söyleyeyim. Ondan sonra herkes birbirine hediyesini verir. E, yirmi dördünde bilhassa aile arasında kutlanır. E, yirmi beşinde de e, kim davet ettiyse artık oraya gidilir. Orada e, bir daha kutlanır. E, bu e, yirmi dördü, yirmi beş, yirmi altı e, insanlar birbirine giderler. Yani e, insanlar dediğim zaman e, böyle yakınlarına giderler. Bir dayısına gider, teyzesine gider. O onu çağırır, bu bunu çağırır. Böyle bu iki üç gün içinde de insanlar burada bayağı kilo da alır. Bunu da söylemek lazım. Neden? Devamlı e, gırtlak. Norm, normal yemek, biraz fazla yemek tabii ki, hareket de yok fazla. Onun için çikolata da var biliyorsunuz, İsviçre'nin çikolatası lezzetlidir. Çikolata mukulata derken insanlar bu bayramdan sonra e, hafif kilolu olarak e, ayın üçünde gene işe başlarlar.
Arkadaşlar e, ben şimdi buradan hareket edeceğim. E, biraz buralarını size göstereceğim. Arabayla kapatmayın. E, unutmadan da söyleyeyim, abone olmadıysanız, abone olursanız e, beni sevindirirsiniz. Geçen de bir arkadaşım yazmış ya, e, abi bir kere abone olunuyor. Evet biliyorum, bir kere olunuyor. E, yalnız güzel kardeşim, bana inan, yüzde seksen beşi, yüzde seksen ile seksen beş e, arası e, videolarımı seyreden e, arkadaşlarım e, abone değil. Abone değil ama yine seyrediyorlar. E, bütün beni seyredenler abone olsa e, herhalde benim kanal elli bin e, e, abone olur zannediyorum. E, öbür kanallarda da aynı. Biz bunu inceledik, e, analize yaptık. E, yüzde seksen ile seksen beş arası e, abone değil. Neden? Bazı insanlarımız işte bilmediği için ücretlidir filan diyorlar, korkuyorlar veyahut da abone olmak istemiyor adam. Tabii kimseyi de zorlayamayız. Bu herkesin kendi bileceği iş. Ee, ama tabii e, abone sayısı çıktı mı her YouTube'cu da sevinir. Yani e, e, emeğimize karşılık bir teşekkür olmuş gibi oluyor. Onun için biz de e, videolarımızda abone olursanız seviniriz diye kendi reklamımızı tabii ki yapıyoruz güzel kardeşim. Şimdi fazla tantana etmeden ben size ne dedim? Biraz dedim buralarını göstereyim dedim. E, gelin size İsviçre'nin caddelerini, sokaklarını göstereyim. B M W X dört mü bu? X dört. Burası Sirnach, Sirnach köyü. Bizim köy bu köye ait. Dört köy. Migros var Sirnach'ta. Çok büyük bir mağaza açıldı buraya. Hornbach geldi. Hornbach da geldi buraya. Şimdi isterseniz gelin beraber geze geze başka bir yoldan bizim eve gidelim. Arkadaşlar bu akşam saat yedi sekiz araları sokaklarda kimse kalmaz. Herkes evindedir. Ee, yemeklerini yerler, işte bir arada olurlar, bayramı kutlarlar. Sokaklarda Hiç kimse kalmaz. Sokakta kim kalır? Yani ona buna gidenler, e, belki saat dörde beşe kadar çalışmıştır adam. E, Almanya'dan buraya geliyordur filan. Onları yolda görürsünüz ama otobanlarda e, çok az insan olur. Çünkü herkes Noel peşinde bugün. Şimdi ben buradan sağa saptım. Normalinde orada direkt gidiyorduk. Size biraz evvel söylediğim gibi başka yoldan bizim eve doğru yol alıyorum. Burası Sirnach. Burada sağ tarafta bir dönerci var. Burada da bir dönerci var. İki dönerci bakın. Biraz evvel sağa saptığımız yerde de bir dönerci vardı ama kapandı galiba orası. Çoktan beri e, açık görmedim. Biz de bu akşam tabii hep beraber e, hanımın abileriyle, çoluk çocuk hepimiz beraber e, Noel bayramını e, kutlayacağız e, diyelim. E, şöyle yemek yiyeceğiz beraber, e, beraber yemek yiyeceğiz. Ondan sonra e, biz eskisi gibi birbirimize fazla hediye etmiyoruz. E, genelde yani çocuklara bir şeyler veriyoruz. Ama biz birbirimize e, fazla hediye etmiyoruz. Ama ben bu sene benim hanıma bir sürpriz yaptım. Şimdi ne aldığımı söylemeyeyim çünkü sürpriz olacak ya, onun için e, söylemeyeyim. Bakın buradan sola sapacağım arkadaşlar. Ondan sonra dağa doğru, tepeye doğru tırmanmaya başlayacağız. Bizim ev bu tepenin arka tarafında. İsviçre'den kış görüntüleri ama şu anda kar yok ve hava birden çok değişti. Şu anda dışarıda sekiz buçuk derece sıcaklık var. Burası da otuz olmuş. otuza indirmişler. E zaten buradan da elli ile gidilmez ki. Buradan sola sapıyoruz. Beni ziyarete gelmek isteyenler iyi bakın. Littenheid yazdı orada. Burada sağdan gelenin yol hakkı var. Littenheid arkadaşlar e, hastane. E, bilhassa gençler kalıyor. Onu da videolarımda söyledim. E, bizim eve bir kilometre bile yok yani. Çok yakın bir hastane. E, psikiş, psikiş e, hastalıkları olanlar.
Yani nasıl deniyor? Engelli. E, beyinden engelli olan insanlar orada. Bilhassa gençler orada. E, işte bazısı ne bileyim yaşamaktan korkuyor. Çeşit türlü hastalıklar var. Orada onların terapisini görüyorlar. Artık ne kadar yardım eder o terapi bilmiyorum ama herhalde yardımcı olabiliyorlar. Bu yol e, kestirme yol. Bu yolu pek fazla insanlar bilmez. Biraz da dar zaten. Ben bu yolu e, pek sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir kamyon gelecek şimdi bakın. Yani onun için bu hanımefendi de koşuya gidecek herhalde. Ya çok spor yapıyor İsviçreliler. Kendilerine çok bakıyorlar gerçekten. Evet. İleride çiftlik var. Bu çiftlik de o hastaneye ait. Yani sahibi hastane. E, çiftliği bunlar böylece kiraya veriyor. Şimdi buradaki çalışan adam ailesiyle yani her ay hastaneye bir müddet kira parası ödüyor. Ama hayvanları burada, e, kendi oturuyor içinde. Bu tarlalar e, ona ait. Herhalde adam para kazanıyor ki bu işi yapıyor burada. Hayvancılık da var. Dana var burada, e, inek var, koyun var. Bakın sol tarafta koyunlar var. Bayağı da büyük burası ya. Ha, bu ineklerin sütünden de çikolata oluyor sonunda.
Bu ilerideki gördüğünüz binalar işte hastane arkadaşlar. Burasını da çekmiştim, hatırlarsınız belki. Hatta buralarda drone ile de çekim yapmıştım. Videolardan bakabilirsiniz. Kaç dakika oldu? Ha, on iki on üç dakika oldu. Tam süper yani. Bakın bu binaların hepsi e, hastaneye ait. İlerideki evlerde de burada çalışanlar oturuyor. Genelde yani bu hastanenin işçileri için yapmışlar bu evleri ileride sol tarafta. Bu hastanede çalışan işçiler genelde burada oturuyor ama tabii hepsi burada değil. Burada çok insan çalıştığı için burada yetmez zaten daireler. Bazısı da bizim köyde oturuyor. Bazıları Wil'den geliyor. Bakın bu soldaki binalar işçiler için yapılmış. Şimdi gelen köy Buswil, bizim kaldığımız köy. Ve buraları bakın yeşillik, güzel. Ee, yani o konuda çok şansımız var. Ee, gerçekten havası da çok temiz buranın. Şimdi şurada sağda durayım. Arkadaşlar bakın burasını da göstermek istedim size. Şöyle. Şu gördüğünüz e, ilerideki evler bizim köy. Biz de orada oturuyoruz. E, şurada yukarıda da evler var. Bunların tabii süper görüntüsü var. Ve şu ileride şimdi hava bulutlu olmasa kayak merkezleri, dağları e, buradan gözüküyor. Sentis buradan gözüküyor. Sentis, e, İsviçre'de oturanlar Sentis'i bilir. E, Schwägalp falan hepsi orada. E, orada kayak kayma e, imkanı da var. Bur- buradan gözüküyor ama şimdi hava bulutlu olduğu için maalesef gözükmüyor. Arkadaşlar on beş dakika olmuş. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı günler e, diliyorum. E, hayırlı hafta sonlarınız olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. E, kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.